Arya'cığım tatlı da alalım mı yavrum? Tatlı istiyor musun yoksa direkt gidelim mi?
İstiyorum.
İstemiyorsun.
İstiyorum.
Sıcak halka tatlı sıcaktan mı?
Hı.
Sıcak halka tatlı, tamam. <laughs> Nasıl ayırdın öyle? Getir bakayım, getir. Oh. Bak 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 parmağını nasıl ayırıyor. Bak bak bak. Oh. Ayırdı birleştirdi, ayırdı birleştirdi. Sen nasıl yapıyorsun onu? Oo, ikisini yap. Şöyle şöyle ikisini. Bak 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 bak. Arya bunları nasıl yapıyorsun öyle sen? Burnunu da oynatabilir misin? Hmm, böyle.
Ben böyle de oynatabiliyorum.
<laughs> Oynuyor mu burnun?
Bunu da arkadaşlarımla yapabiliyorum ben.
Yapabiliyorsun. Ya nasıl öğrendin sen bunları Arya'cığım ya?
Söylüyorum. Bulamıyorum ayağım. Ayağım sıkışmış.
Çocuğun ayağı mı sıkışmış? Belki de çantanın altına sıkışmıştır yavrucuğum. Ha. Evet, çünkü çanta koyduk oraya. Bebeğin ayağı sıkışmış değil mi? Ben alırım şimdi, dur. Dur alsın babacık, bekle. Bekle yavrucuğum.